Herkese merhaba. Ben Balıklıgöl heykeli. Çoğunuzun beni tanımıyor olması ne hazin. Oysa ki yaklaşık on bin yıl toprağın altında kaldıktan sonra bin dokuz yüz doksanlı yılların başında tesadüfen bulunduğum günden beri gündeminizde olmam lazım. Çünkü ben şimdiye kadar bulduğunuz en eski gerçek boyutlu taştan insan heykeliyim. On binlerce yıllık ustalığın kendi zamanım için zirvesiyim ben. Ama bakıyorum ki birazcık da arkeoloji çalışmalarının ataerkil yükü nedeniyle olsa gerek. Hemen bana Urfa adamı lafını yapıştırdınız. Bunun da en temel görünen sebebi efendim elim fallusumda betimlenmişim. Doğru da fallusun olduğu bölgede çift cinsiyetliği çağrıştırır, başka ayrıntılar da gizli. Arkadan baktığınızda da özellikle kalçalarımın ve belimin formu tümüyle kadınsı. Hatta parmaklarıma ve bazı diğer ayrıntılara baktığınızda hayvanlara ait özelliklerin de benim üzerimde tasvir edildiğini görüyorsunuz. Size şunu hatırlatmak isterim. Biz evreni ve kozmosu bütünlüklü bir şekilde ele aldığımız için tüm canlıları, tüm cinsiyetleri, tüm türleri tek bir bedende toplayan kişilerin özel bir konum vardı toplumda. Dolayısıyla sizin de bedenimi kendi dünya görüşünüz çerçevesinde yorumlamaktan ziyade bizim dönemin koşulları çerçevesinde değerlendirmeniz daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ha, bu arada Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nin yetkililerine de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kataloğunuzda demişsiniz ki ben sadece önden bakılmak, seyredilmek için yapılmış bir heykelim. Bunu hiçbiriniz bilemeyeceğine göre lütfen heykelimi her taraftan görünecek şekilde sergileyin ve beni dört bir tarafımdan gören her insan da kendi bütünlüklü değerlendirmesine kendisi ulaşsın. Hadi kalın sağlıcakla.